Herkese merhabalar. Bursa Çiçek Pazarı'ndayım. Burası Cumhuriyet Caddesi. Hemen heykelin altı, Şehreküstü'nün de üstü. Arada kalıyor burası. Zaten Bursalılar bilir. Yabancı bilmeyenler için tarif edeyim dedim. Evet. Çok fazla çeşit gelmiş gibi görüyorum. Bakalım neler var.
Sipariş teslim ettik diyor. Ne
Yine çok kalabalık bugün. Ne güzel. İnsanlar keşke hep böyle çiçeklerle ilgilenseler. Bilmiyorum. Muhtemelen 20. Şakayıklar. Hiçbirinde fiyat yazmamışlar. Videomu izleyen arkadaşlardan bir ricam var. Kanalıma abone olmanız gerçekten çok önemli. Videolarım izleniyor. Yani 5000-6000 kişi videoları izliyor. Fakat abone sayısı çok az. Bu YouTube için çok önemli. Videoların devamı gelmesi için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.
Anne gül bunlar. Hiç bakmıyor bile yürü adam.
Aynı 100 lira. Hemen geliyorum abla, sana toprak vereyim. Bir kilo. Bir kilo değil mi abla toprak? Bir saniye tamam. Hemen bir biber için bir kilo toprak veriyorum.
Ne kadar kilosu abla?
O 20.
Bu benim geçen aldığımdan mı acaba?
Tabii canım, her şey. Artmayan bir şey kalmadı artık.
Şu kadar bir saksıya ne kadar gider ablam be?
Ona 3 kilo gider. Abla, toprakçı da yanında eleman çalıştırıyor adam.
Ay bu nedir böyle?
Yani affedersin de biz
Ay ben onu bir alayım oradan.
Pahalı ama onlar.
Sana
Kardeşim bana sen 30 TL çıkar ya, ne yapayım?
Değişik.
tamam.
Yettiği kadar, yetmezse ne yapayım?
Efendim tatlım. Sülükler mi? 40 lira canım. Ay ufacık yaşta sülük almaya gelmiş. Bu şimdi anneler günde de gelir mi acaba? Abi çok pahalı bu zamanda vallahi her şey. Bir marka bir tereyağı 250 lira olmuş kabı.
Ne aldık, bunlar da olmaz. Sen bana şu 2 kilosu 30 lira yap da
İşte öyle yapamam değil fuarlar. Yani hangisi? Hayır o bir tanesi 20, bir tanesi 25 lira. Hani kadın iki tane alıyor. Hani elinde birinin fiyatı farklı.
Burada. Bir de poşete koyduk, ayırdık bir tane.
Ayırdık ama onu, ha orada şu düştü.
Yok.
Şurada. Onu da şunun yanına koyalım da. Bak bunu 15 demiştim.
Evet.
Küçük boy sukulentler ne kadar ablacığım?
Şeylerin ne kadar ablacığım benim?
15.
Bekleyen bir şey değil mi?
Burası 15'miş.
Çok pahalı onlar. 25 lira bak.
Çok daha benim de bir türlü olmuyor bu şey mi?
İthal. Bak açelya var. Evinde bakıyorsun. Durmadan açelya.
Onları aldım daha önce.
Bunlar günün tatlı. Kaktüsünden değil, kaktüsü dayanmıyor. Bunlar tek kaktüs. Nereye koyarsan koy.
Ne kadar bunlar?
60 lira.
Şu askılı saksılar ne kadar?
Onlar 80 lira kampanya.
Çok güzel.
Şey, şunlar mısın sen de?
Evet. 120'den düştü. Çok güzel bir tane var. Düşünüyorsan alma bak abla. Al bunu. Bak şuna bak.
Ben buradan oturuyorum.
Bunu al. O bol tomurcukları var. Hangisi? Yok soğanlı, o hiçbir şey olmaz onun. Soğanları dibinde. Yok soğanları dibinde. Seneye bir daha açıyor bunlar. Şimdi bak tarayana kadar açacak.
Ablacığım ya şunlar ne kadardı?
25 TL. 25 TL. 35 3 tane 100 normalde sana 25 lira. Bu da kar yağana kadar açar.
Bunlar isim olarak nedir?
Onlar şeker, tatlı şeker çiçeği. Durmadan açar o.
Tatlı şeker mi?
Evet.
Tatlı şeker.
Tatlı.
Tatlı. <laughs>
Bir tane daha al, onları 100 lira olur. Pembe bir yap.
Daha önce görmemiştim. Şimdi bahar geldiği için zannedersem bahçe çiçeklerine ağırlık vermişler. Sukulentleri biraz az gördüm. Şimdi buraya da bakalım. Ay, yine burada bir kedi dikkatimi çekti.
3 tane mi vereceğim? Bir de pembe al. Al bakayım. Ay öldüreceğim beni.
Bir tane bir tane yapıyorsun. Ferah ferah.
Al abla.
Büyüyebilecek yer kalsın. Tıkış tıkış yapıyoruz, ondan sonra büyümüyor.
Büyüyecek mi peki bunlar?
E tabii büyüyecek.
Ablam suyu sever, yarı gölge.
Büyür mü?
Büyüyor, çoğalıyor, çok güzel oluyor.
Salonda kullanacağız ama saksıda.
Tamam ablam, kullanabilirsiniz. Sana her şey onlar, yarı gölge.
Yarı gölge diyor ama bizim
Başka yardımcı
Teşekkürler, sağ olun.
Hayır.
Onları buduyorum o zaman.
Tabii ki bu da sizi bırakma. Alacağın işim yeterli. O şey.
Şey, ben bunu gidince evde azıcık ıslatayım.
Islat ablam bak çocuk sulamamışım ben biraz sonra.
İkisini 50 lira yapar mısın?
Ablam bunlar 40 liraydı. Hadi olsun.
Tamam.
Peki şu sarıyı almasan şunlar da oluyor mu?
Onlar mevsimlik abla. Bunlar için bana yaz kış açıyor. Bırak dayanıklı bitki ya.
Buyurun.
Ha, şunlar ne kadar?
Onlar bile 25'ten veriyorum. Allah bereket versin.
Hayırlı işler, iyi günler.
Hayırlı bayramlar, hayırlı kandiller.
Çok nefis, bunlara bayılıyorum.
Aynen.
Sukulentler azalmış abla.
Ablam bayramdan sonra inşallah çeşitler hem ithal hem dış mekan hepsi gelecek Allah'ın izniyle.
Bayramdan sonra değil mi? Evet. Şimdi daha çok bahçe çiçekleri gelmiş.
Şimdi mezarlık muhabbeti de var ya.
Hı hı.
O yüzden mezarlığa.
He. Mezarlığa koyuyorlar. Evet.
Ablanın çeşitleri bitmez hiç korkma.
Ölenlerinize rahmet olsun.
Bol bol gelir hepsi.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bitmez. Sonu yok. Ben geçen sardunya almıştım ya.
Evet.
Bir tanesi gayet güzel gelişiyor. Diğeri böyle yaprakları aşağı doğru kıvrıldı. Nedendir o?
Ablam şöyle bir çıkar kökünü bak istersen toprağını bir tazeleme yap. Bir de vitamin verin onlara.
Değiştirdim işte toprağı. Hı.
Çünkü oradan alışkın ol geldiği için şu toz vitamini özellikle öneriyorum. Bak her çiçeği iç mekan dış mekana kullanın onları.
Hı. Hı hı. İşte aşağı yukarı 3 hafta falan oluyor.
Hiç sıkıntı yok. Yani kendim ne kullanıyorsam aynısını sizlere de söylüyorum.
İşte adapte sorunu yaşıyor herhalde şimdi biraz.
O yönden. Ha, olabilir ablam. Şimdi de havanın dengesi de gitti ya, bir yağmurdu bir şeydi.
Hı hı. Evet. İşte özel tür sardunya ya, onlar biraz nazik.
Aynen. Esnafı bir alışsa bu ondan sonra tam oturdum normal sardunya gibi gidiyor. O yöne sıkıntı yok.
Hı.
Ama ilk etapta şimdi İzmir'den geldi. Burada bir şey yapma alışma süreci.
Evet tabii. İşte onların da canı var.
O yüzden rahat ol.
<laughs>
<laughs> Sıkıntı yok. Bayramdan sonra özel sardunyalar geliyor. Lale sardunyaya kadar.
Hı.
Gene gül sardunyalardan gelecek.
Hı.
Geçen getirdim ama sen yakalayamadın.
Evet.
Bayağı verdik onlardan.
<laughs> Gelirim ben yine inşallah.
Gene gelecek Allah'ın izniyle. Tamam.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Çayımı kahvemi şöyle gel. Allah'a emanet ol.
İnşallah Ramazan'dan sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Hayırlı bayramlar, hayırlı kandiller.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Yok yok. Bu canlı ne yapacağız? Evinde candan başına bak. Ne yemiyor hayvan bak. Gel bak bak şuraya bak gel gel gel. Gel gel olmaz abi olmaz.
İyi yaptırmışsın valla. Nasıl? Evet. Değil mi? Aç iki tane petek yetti. Yetti. Ha, toplam zaten 4 petek vardır en fazla. Ne olacak? 75-80 metrekare yer. Şapoylar kokulu. Kokulu şapoylar. Bu hafta yok. Gelir ama bu hafta bunlar büyükler geldi. Büyükleri tutuyorlar çünkü herkes büyük koçan istiyorlar. Petekinler 35'te bu türler. Geçen cumartesiye kadar gelsin 35'ler vardı. Bu hafta da 50'ler geldi. Büyükler geldi, ufaklar bitmiş. Açık haftaya bak. Hatta ufaklar belki pide bile gelir. Yarın öbür gün. Ay, pide daha iyi olur. 10 lira 15 lira pideler. Anladım. Anladım. Mezarlığa gül ekiyorlar şimdi. Ondan sonra kadife, karanfil, şapboy, papatya, şeker çiçeği. Bunlar da karışık olarak geliyorlar. Herkesin zevkine göre ayrı geliyor. 8 çeşit anladım. 8 çeşit mal var şu anda kapıda. O türler. O türler en güzel ekecek olanlar. Olası.
Haydi komşu çatlatan çiçekler geldi.
Evet, duydunuz.
Asla yükseltim yapıyorum. 50'den 60'a çıktı hadi.
Tamam, 1,5 saat, 1,5 saat, 4 ders.
Bana bir de şey yap, laylon yap.
Abi bir de altın suyuna bandırayım bir de.
O güzelmiş abi, aynen.
Dondurmacılar diyor çikolata sosuna bandıralım diye. Bir de altın suyuna bandıralım.
Ne kadar çiçek?
Hangisi? 50 lira olur size.
Bir de adı ne?
Açelya.
Yok ambalajlı. Bu ağaç mı büyüyor?
Evet, çok güzel, dayanıklı.
Ya reis bir tane ambalaj tak ona ya.
Ver takayım onu.
Gideceğim, çarşamba gideceğim. Birer saat gideceğiz, 1,5 saat olarak.
Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bayramdan sonra yine geleceğim. İzlemek isterseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Ya ben